Oğlum Miraç almasın.
Aga yapacak bir şey yok.
Miraç almasın.
Buranın G P alanı yok. Kapat.
Hocam.
Bu maç ben bilmiyordum yetişmez. Diğer maç alırım ben. Bu maç ben alacaktım. Bilmiyordum. Son saniye söylediler. Yetişmez diye ben alamıyorum. Diğer maç alırım. Ben tabletten oynuyorum şu an.
Oğlum biri main atlıyor galiba.
Çok riskli ya benimki.
Main atlıyor biri.
Benim gözükmüyor. Gözükmüyor.
Ya bir çok şey etmedi bizi ya.
Yok. Var mı? Var. Ne bir kişi oğlum? Dört kişi onlar işte. Dört kişi onlar.
Haydi hocam.
Oraya atlama. Dört onlar. Dört. Çok yakına atladım. Çok yakına atladınız he.
D B S oğlum.
Kanka o üç evlere atladılar işte.
Hocam D B S mi? <laughs>
V S S verdi ya.
Nerede adam?
Onlardalar. Geliyorlar bak. Silah bulamadım. Bilal ne yapıyorsun Bilal? Aga çektirme kendini. Biraz tutar, biraz hızlı tutar. Geliyorum.
Bunu aşağı kaçsana be.
Aşağı aşağı Yan binanızda sen.
Miraç yan yan yan.
Biraz oradaymış. Oradaymış. Orada ya.
Evet.
Ay, merdivende yok.
Aşağı
Dikkat.
Ben sesi niye çıkmıyor? S on iki altı var.
Hmm. Giriyor dikkat.
Ya
Yapma ya.
Öldü öldü öldü.
Oğlum ben pusayım lan. Anayı sikeyim.
Aga çok kötü.
Sıçtık.
Ben sesi kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Kanka kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat. Az değil.
Sıçtık ama.
Ayak sesi gelmiyor.
Ayak sesi gelmiyor.
Adam atladığını biliyorlar.
Adam atladığını bilmiyor Miraç.
Ama bir dahaki maçı maçı.
Bunlar beni bilmiyor değil mi? Hocam. Ben bir gram ses çıkarmayacağım ama.
Hı. Hı?
Ben maçı izliyorum.
Oğlum tek kaldım amına koyayım. Haydi Osman. Ben de maç izleyeceğim oğlum. Oğlum tek kaldım lan.
Aga sen
Ya aga sen mal mısın şeyi ya? Maçı odaklan.
Ananı sikim.
Galatasaray maçını izliyorum ya.
Su sıkma.
Utku sıkma.
Etmiyorum lan. bir sıfır Galatasaray'ın.
Ee, son maç çok iyi geçiyor bak.
Evet.
Hocam buraya gideyim.
Miraç kayıtta mısın? Tamam. Aga bu bizim sesimiz bizim sesimizi alıyor mu? Neyse bir şey olmaz tamam. Ben alacağım ya zaten. Valla sen alırsan ben tabletten oynayacağım kapanmazsa. Ama seninki kasar bilmiyorum.
Yok. Aynen.
Var mı sende şey?
Oğlum bunlar beni at atlar ya. Bunlar beni at. Benim kulübe gelmezler bunlar benim.
Gittiler git gidiyorlar gidiyorlar. Gidecekler aga.
Bir dur. Sonra çık. Aynen. Biraz işaret çeker misin abi? Oğlum ilk elenen biz olduk ya.
Aga buraya atlamayacaktık ya.
Keriz gibi ilk elenen biz olduk ya.
Ben duymadım valla. Ben duymadım. Duy duysam şey yapardım. Adamlar Fury'de.
Oğlum bunlar kim mi? Gitti oğlum bunlar. Adı sesimiz.
Lan görmüyor, görmüyor musun bu? Karşında.
Aa harbi adam evimdeymiş lan.
Hı,
Oğlum en kötü alanı öldürüm ya.
Adamlar şu an oyunu oynuyor, oyun oynuyor.
Maç izleyen tek benim galiba amına oyun.
Adam Utku'ya mı bakıyor onlar?
Yok lan. Bunu yine bize salmazlar ha.
O adam A F K mı?
A F K değildir.
Oğlum o A F K lan herhalde, hiç hareket etmiyor.
Burada ol. Deneyeyim mi hocam? Yok lan.
Değil değil değil.
Tamam. Oğlum. Ben bir dahaki alana nasıl gireceğim amına?
Kitim falan var mı?
Hocam ben gidiyorum. Gidiyorum ben.
Utku yola doğru git, soluna doğru.
Bismillah.
Soluna doğru git, sola doğru git.
Ya salak buraya kim bakacak ama?
Boş ver oğlum. Boş ver, boş ver, gitti zaten.
Tek kalmak çok kötü bir şey ya.
Karşıdaki garaja bak, karşıdaki garaja bak.
Ananı sikim almışlar orayı.
Ben baktım kimse gelmiyordu. Bir baktım siz dediniz adam geliyor.
Abi şurada bir araba olsaydı derin iş olurdu ya. Ay, şurada buggy var.
Aa Utku Utku araba araba. Ama dikkatli git.
Evet evet.
Random değil o. Bırakmış adamlar var ya.
Oğlum bunlar alacak.
Adamlar var. Mal adam var, adam var.
Hocam şu bandajları toplayayım da onlar da toplamışlar Allah'ın hayvanları. Oğlum ben öldüm. Öldüm ki ben. Sprey atacaklar.
Ya sprey adamlar gitti gitti. Adamlar gitti oğlum. Düz git şuradan ya.
Sıçtım ben.
Şimdi bence şimdi basma.
Diyor biraz birazdan biraz biraz daha şey yap. Git git biraz daha.
Biraz daha gitseydim oğlum.
Ne? Kim dedi? Varım. Berat Ali ne alaka?
Berat ya da Bilal gelecek. Ya oğlum Berat bir, bir maç oynayacak.
Ben gelirim.
Son maç ya da ikinci maç falan oynayacak. Ne yazıyor?
Oğlum Roza atlasak keşke ya.
Bilal sana ne yazıyor? Ha ne yazıyor?
Ben sana bir şey yazmıyorum oğlum.
Ali sen ne dedin oğlum?
Aynen.
Aa, var var buggy var buggy var.
O random değil ha, bırakılmış. O bırakılmış ha. Var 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 var. Var var motor var.
Motor var.
Ya alsana oğlum, mal mısın? Mal mı?
Ya, ya,
Al iki.
Utku sen mal mısın ya?
oğlum bir dur amına koyayım.
Orada araç vardı, aracı almaya git.
Buggy'yi al git.
Ananı <laughs>
Solda ara buggy var ya.
Ananı sikeyim ileride.
Has.
Awesome.
Kaç.
Awesome.
Aa buggy var buggy var. Solda buggy vardı.
Nerede lan?
Sola dön arkamda.
Yok amına. <laughs> Hocam şunu, şunu alayım da rahat edeyim ya.
Oğlum alan çok hızlı kapanıyor ya. Yok oğlum hızlı kapandı.
Yemin et.
Bırak.
Fenerbahçe mi Galatasaray'a mı verilmiş?
Bize dedi.